Yanar yakar bir sigarada, kaybedilen aşkların acısına, hiç değer bilmeyen insanlara.
Şarkı nasıl oluştu?
Bir Sigara şarkısını ben önceden bestelemiştim. Sonrasında Yeis Sensura ile tanıştık. Ve ardından böyle komplike çok güzel bir arkadaşlığımız oldu, abi kardeşliğimiz oldu. Bir gün kayıtlarımız böyle yine devam ederken benim teklif sunmam üzerine Yeis abi önceleri birazcık ön yargılı düşünüyordu. Fakat sonrasında kalemini böyle konuşturduktan sonra o da inandı şarkıya. Ve çok güzel bir şarkı oldu. Tabii Erman abinin de emeklerini unutmamak lazım. O da çok güzel bir aranje dizayn etti. Her şey çok güzel şu anda ve mutluyuz. <laughs> Cem Çınar'la nasıl tanıştınız?
Cem Çınar'la bir arkadaşım sayesinde tanıştım. Normalde hiç böyle olmaz. Hani böyle teyzem gelir ya bizde bir çocuk var. Rap yapıyor falan hani ya da bir müzisyen falan. Öyle hiç ben kulak vermem genelde. Ama bir arkadaşımız, yani dinleyicimiz aslında dedi ki biri var, dinlemeni istiyorum ve hani dedi onunla bir şeyler yapmanı isterim, desteklemeni çok isterim, tanışmanı, konuşmanı çok isterim dedi. Ben işlerini dinledim ve hani ya telefon kayıtları dinlediklerim ama o kadar etkilendim ki çünkü ruhlu işlerdi yani.
Şimdi Yeis Sensura ile beraber bence bir şarkı yapmak gerçekten çok güzel. Aslında Yeis abinin yapmış olduğu bölüm tam olarak ne rap gibi ne müzikalite, tam ortası böyle şarkıya muazzam uydu. Ve şarkıyı ilk bana gönderdiğinde zaten kendisine defalarca kez yazdım. Muazzam olmuş abi, işte süper olmuş, emeğine sağlık. Beni çok heyecanlandırmıştı. Bu benim için muazzam bir çalışma ve benim için müzikalite olarak da bugünkü yapmış olduğumuz çekim olsun, şarkının aranjesi olsun yaptığım en iyi iş diyebilirim. Ve bunun vermiş olduğu heyecan var.
Ben ilk şarkıyı kaydedip Cem'e attıktan sonra Cem yazıyor işte WhatsApp'tan, abi şöyle iyi böyle iyi falan. Cem diyorum tamam hani güzel de hani abartmıyor musun falan. Çünkü bende hiç algı yoktu. Hani kayıttan sonra bir olur o böyle hani nasıl oldu falan. Çok sevdiğini söyledi. Sonra işte en son miksiz halini abim dinledi. Ondan sonra o bana 3-4 kere üst üste dinlediğini söyledi şarkıyı. Allah Allah dedim ben de oğlum güzel herhalde falan dedim. Ben de sevmeye <laughs> başladım falan şarkıyı. Güzel oldu yani. Dinleyicilerine söylemek istediğin bir şey var mı?
Şarkı çıktıktan sonra onları çok güzel bir sürpriz bekliyor tabii ki de. Şarkı çıktıktan sonra çok bayılacaklarını düşünüyorum şarkıyı. Bayıla bayıla dinleyecekler. Hatta eski versiyonundan çok çok daha iyi olmuş diyeceklerini tahmin ediyorum. Çünkü yani Yeis abinin gerçekten çok büyük bir emeği var. Şarkıyı bayağı bir yukarıya taşıdık. Yani beklesinler ve görsünler diyorum yani.
Biraz dezavantajlı olduğumuzu düşünüyorum bu konuda. Çünkü şarkının her zaman böyle ilk versiyonları çok sevilir.
Sanki böyle ikinci yapılan işler biraz ruhsuzmuş gibi falan adlandırır. Halbuki bence ya bu şarkı için öyle değil. Çünkü biz bu işe gerçekten ruhumuzu verdik. Hem vokal anlamında hem lirikal anlamda hem aranje anlamında. Erman kardeşimiz de çok güzel bir aranje yaptı. Yepyeni bir şekle büründü şarkı. Güzel yani. Ben çok umutluyum şarkıdan.
Arta kalan kül saplama aşık bana. Güçlenemezdik çünkü hiç denemezdik. Ben pek üstelemezdim, sen de hissedemezdin. Yanıyor yanıyor sigaram hala, gerçi kalmadı hiç hali falan. Dudaklarımdan arta kalan kül saplama aşık bana.
Yakar bir sigara gibi, bir de kalbimizi, düşüncelerimizi.